Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Ben iyiyim. Bugün sizlerle yazlık pembe bir makyaj yapacağım. Elimde olan, elimde bulunan ürünlerle yapacağım bu makyajı. Umarım güzel bir makyaj, güzel bir video olur. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz oradan muhabbet edebiliriz. Çok güzel olur. Şimdiden teşekkür ederim. İlk olarak her zamanki gibi kaşlarımı taramakla başlıyorum. Şöyle birazcık tarayacağım. Ve Beaulis'in her zaman kullandığım bu kaş pomadını kullanacağım. Ben bu üründen çok çok memnunum. Hemen hemen her videomda da görüyorsunuz. Hem çok uygun fiyatlı, hem çok güzel, hem de çok bereketli bir ürün. Bunun yedeğini almış olmama rağmen yani bayağı bir süredir ben hala bunu kullanıyorum. Çok kolay bitecek gibi de durmuyor. Hemen şöyle kaşlarımı doldurmaya başlıyorum. Şöyle dolduruyorum. Her zamanki gibi Wet n Wild'ın Photo Focus far bazını kullanıyorum. Bu arada aynı ürünleri görmekten sıkılıyor olabilirsiniz <laughs> tabii ki. Ama hani ben bu üründen cidden çok memnunum. Mesela Beaulis'in far bazını da denedik. Uygun fiyatlıydı ama onu çok fazla beğenemedim. O yüzden tekrar bunu kullanmaya başladım. Yani hiç elim ona gitmedi. Daha doğrusu beğendim ama şöyle beğendim. Yani far bazı olarak değil. Hayır, far bazı olarak ama farın rengini güzel gösteren bir baz olarak beğendim. Farı tutuculuğu bence yok çok fazla. Ama bu ürün hem çok uygun fiyatlı hem de vaat ettiği şeyi veriyor. Çok uzun süre farınızı oynatmıyor. O yüzden çok beğenerek, çok severek kullanıyorum. Şöyle pofidik karıştırma fırçamı alıyorum. Ben biliyorsunuz fırçaları hiçbir zaman amaçları doğrultusunda kullanmam. Yani genelde kullanmam. Hatta bir iki yorum gelmişti bu şekilde. Hani biraz sert yorumlardı ama sonrasında böyle <laughs> barışmıştık ama ilk olarak yorum çok sert gelmişti. Hani koskoca kız olmuşsun, o fırçayla o sürülür mü gibi bir yorumdu. Ben bu şekilde seviyorum. Yani ne kolayıma geliyorsa, nasıl uygulamayı seviyorsam o şekilde uyguluyorum. Her zaman da söylüyorum. Benim makyaj konusunda hiçbir iddiam yok ve olamaz. Yaptığım makyajları görüyorsunuz zaten. Ben bu konuda profesyonel değilim. Biz burada ürünleri birlikte deniyoruz. Ürünleri görüyoruz. İşte ve yapmaya çalışıyorum makyaj. Yani o yüzden hani böyle yorumlar geldiğinde ki çok şükür hani çok kötü yorum almıyorum. Çok çok mutluyum. Ama hani aldığımda da yani çok sert olmadığı sürece tabii ki her yorum açığım. Ama işte böyle hani bu tarz kırıcı yorumlar biraz üzüyor açıkçası. Çünkü yani neden şimdi bu far karıştırma fırçası diye atıyorum ya da işte allık fırçası diye ben onunla pudra uygulayamam. Asla uygulayamam. Niye? Ceza mı alacağım? Hani <laughs> yani neden yani? O bana demek ki kullanması daha iyi geliyor ve ben o şekilde kullanıyorum. Bilmiyorum, ben bu şekilde düşünüyorum ya. Makyajda hani her şey mübah gibi geliyor bana. O yüzden ben bu şekilde kullanıyorum. Bu arada konuşurken de unuttum. Her zamanki gibi Bu renk bittiği için baz olarak far bazımın üzerine bir baz far olarak şu rengi uyguladım. Şöyle birazcık amacım buradaki damarlı görüntüyü kapatmak. Şöyle hafif de olsa kapattı. Rengi eşitledi. Şimdi göz makyajıma geçmeden bu sefer fondötenimi sürmek istiyorum. Her zamanki gibi yine Estee Lauder kullanacağım. Bu ürünleri hani her videoda da aynı şeyleri söylemek istemiyorum ama beni anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü bazen yorumlar geliyor. Bu işte hayvan deneyi, hani madem bu kadar hassassın şöyle böyle. Arkadaşlar elimde olan ürünleri atmıyorum. İlerleyen günlerde bakacağız tabii ki muadillerine, daha iyi muadillerine ama elimde olan ürünleri atmıyorum. Artık hani tekrar tekrar söyleyip de sizi sıkmak istemiyorum ama yorumlara böyle cevap verebiliyorum diyeyim. Yani neyse. Bu arada bendeki rengi de 2C1 Pure 5. Şöyle elimizdekiler bitene kadar kullanıyoruz. Şöyle azıcık aldığım fondöteni hemen yüzüme oturtuyorum. Şöyle fondötenimi oturttum. Hemen arkasından Maybelline'in Eraser'ını kullanacağım. Bendeki rengi 06 Neutralizer. Hemen azıcık bundan da uyguluyorum. Şöyle bir karıştırma fırçası alıp şöyle bir renk var. Hafifçe bu renkten alacağım. Birazcık şuraları ısıtmak istiyorum esas farımı uygulamadan önce. Bu arada yine birkaç videoda gösteriyorum ama bu palet bence günlük makyaj için en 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 güzel palet. Rengi de çok beğendim. Aynada baktığımda bayıldım renge. Burada hiç öyle görünmese de lila gibi bir rengi var. Çok hoşuma gitti. Şöyle yakından size göstereyim. Daha önce kullanmamıştım. <laughs> Çok güzel bir palet ama yani belirli renklerine çok takık olduğum için kullanmadığım renkleri de var. Gelişi güzel. Uyguluyorum her zamanki gibi. Ve sonrasında Beaulis'in parladı. Hemen gösteriyorum. Bu tekli çok güzel bir pembe olan farını uygulayacağım. Bunun numarası 520 Baby Room. Bunu sanırım birlikte göz üzerinde denememiştik. İlk defa deneyeceğiz. Ben bunu indirimde 6 liraya almıştım. Şu an indirimde kaç lira bilmiyorum ama sanırım en son gördüğümde de 6,5 liraydı. Şöyle size pigmentasyonunu da göstereyim. Çok başarılı. Ben bunu yine parmağımla uygulayacağım tabii ki. Ay kesinlikle çok güzel. Çok başarılı. Beaulis'in yani tüm farlarını seviyorum. Çok fazla böyle hani nefret ettiğim bir farı yok. Ama tekli farları özellikle çok çok başarılı. Pigmentasyonları gerçekten çok güzel. Şöyle yakından size göstereyim. Tabii birazcık daha böyle abartmak istiyorum. Hemen tekrar karıştırma fırçamı alıp yine şu renkten birazcık alacağım. Ve şurayı birazcık karıştıracağım. Ve sonra yine her zamanki gibi bu koyu renkten birazcık eyeliner fırçama alıyorum. Yine kirpik diplerimi dolduracağım. Biliyorsunuz bende bir eyeliner çekememe <laughs> durumu var. O yüzden her zaman da böyle farla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve şey yani hani mesela geçenki videoda da bıyık alma olayını konuştuk ya. Onu da ne kadar izlersem izleyeyim, ne kadar kolay bir yolu olursa olsun o ip Olayını yine asla yapamıyorum. Eyeliner da benim için öyle. Bazen güzel oluyor, bazen hiç yapamıyorum. O yüzden en pratiği böyle bir eyeliner fırçasıyla koyu renk bir farla kirpik dibinden geçmek benim için. Şöyle bir kuyruk yapıyorum. Şöyle minicik de kirpik diplerine uyguluyorum. Ve yine dedim ki birazcık simlensek ne olur. Bu glitterleri sizlerle birlikte denedikten sonra hepsine bayıldım ve günlük hayatımda da kullanmaya başladım. Yani hatta birazcık bağımlılık yarattığını söyleyebilirim. Sürekli her makyaja ya Wet n Wild'ın o yıldızlı highlighter'ını uyguluyorum ya da bu tarz glitterlar uygulamak istiyorum. Elimde şöyle biliyorsunuz videosunu birlikte çekmiştik. Anny Lady'nin Girl Power paleti var. Şurada da şöyle beyaz bir glitter'ı var. Çok çok az alacağım. Çok az alacağım ve şöyle birazcık parlaklık istiyorum. Ah, şuraya dökülmeyeydi iyiydi ama düzeltiriz. Çok çok hafif bir şekilde buraya bırakacağım. Çok fazla istemiyorum bu sefer. Böyle yazlık bir makyaj olduğu için birazcık parlamak istiyorum. Şöyle çok çok hafif bir şekilde glitter'ı uyguladım ve rimelimi sürmeden bronzerımı sürmek istedim. Bahama Mama'yı kullanacağım bronzer olarak. Çok seviyorum, bunu da biliyorsunuz. Şöyle göstereyim rengini. Şöyle birazcık da saç diplerime uyguluyorum. Ve gelelim allığa. Allık olarak bugün Maybelline'in Cheek Hit'ini seçtim. Bendeki 30 numara. Şöyle fırçama birazcık sıktım. Ve rimelime geçiyorum. Rimel olarak yine Beaulis'in Load It'ini kullanacağım. Neden bunu kullanıyorum hemen ardarda ondan bahsedeyim. İlk videoda deneme videosu oldu. Kirpiği nasıl kaldırdığını gördük ama şimdi sonraki yorumlarımı yapacağım. Hemen uygulamadan önce söyleyeyim. Ben bu rimeli beğendim. Çok güzel dolgunluk veriyor. Çok güzel böyle kirpiklerinizi uzatıyor. Uygun fiyatlı, gayet güzel. Renk olarak da çok güzel, simsiyah bir rimel. Fakat bir tık, yani çok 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 değil kesinlikle, şuralara dökülme yapıyor. Ama onun dışında beğendiğim bir rimel oldu yine. Kullanıyorum da severek. Şöyle tekrar size göstereyim ve hemen uygulayayım. Ben bugün Flormar'ın Kiss Me More Lip Tattoo'larından 06 rengini kullanacağım. Bu çok tatlı bir pembe. Bende de bayağıdır olan bir ruj. Hemen şöyle size göstereyim. Bu arada bu rujların fiyatları da inanılmaz artmış. Yani ben bunun özellikle yanlış hatırlamıyorsam 01 numaralı rengini çok çok beğeniyordum. Çok severek kullanıyordum. Eskiden böyle 25 liraya alabildiğimiz bir ruj şu an ben en son herhalde 50 küsür liraya gördüm. Benim yazlık pembe makyajım bu şekilde oldu. Şöyle size yakından göstereyim. Çok az glitter uyguladım üzerine. Onun dışında da rujumla farımın tonunu tutturmaya çalıştım. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.